Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Audi A beş bir dört Turbo F S I aracımız için bir yayın başlattık. Aracımızın arka tamponunda difüzör değiştirme şansımız olmadığı için kesim yaparak yüz yirmilik krom kafalarımızı uyguladık. Gayet güzel oldu. Şöyle alttan gösterelim. altmışlık krom borularımızı uyguladık. Şöyle devam ediyoruz. Alt kısımda bir krom Y pipe'ımız var. Buradan flanşlı bir şekilde istenildiği gibi sökülsün diye. Burada yine patent dirseklerle el işçiliğiyle ayrımını yapmışız. Sol tarafı da göstereyim. Kullandığımız bağlantı ekipmanlarımız krom. Gelmişiz bu kısma. Burada bir varex'imiz var. Varex'imizin arka ve ön kısımları yine krom flanşlı şekilde. Egzoz sepeti ürünlerimiz web sitemizden alabilirsiniz. Bağlantı transmisyon millerimiz var burada. Civata ve inşaat demiri kullanmıyoruz. Devam etmişiz. Ön kısma kadar gelmişiz. Burada direkt flanşlı bırakmışız. İstenseydi buradan sonra yine boğaza kadar veya üst kısma kat iptali şeklinde de gidilebilirdi ama müşterimiz buraya kadar yapılmasını tercih etmiş. Downpipe yazılım istememiş. Gayet güzel oldu. İndirelim. Yeni kasa iki bin yirmi iki Polo'muz var. Bununla ilgili custom bir çalışma yapacağız. İnşallah güzel olacak. Arabamız daha yeni geldi.
Çekiciyle kırk iki kilometre araç.
Evet, daha arabanın sahibi de görmedi arabayı. Yani arabayı görmeden direkt bize gönderiyor. Araba iki bin yirmi iki model çekiciyle kırk iki kilometrede bize geldi. Kaliper dolgu boyama işlemleri yapılacak. Arka kısımlarla ilgili yine custom bir çalışma düşünüyoruz. Egzoz sistemlerini yapıyoruz. Evet, şöyle bir çalışmamız var. Daha arabamızın sahibine de bunu belirtmedik. Şu anda çünkü arka difüzör bununla ilgili olmadığı için bu arka dizaynı ile alakalı. Zaten mevcuttaki yere de bakarsanız bu tasarıma benziyor. Bu tarzda özel bir egzoz ucu uygulayabiliriz. Daha önce bu modeli Honda Civic'lerin yeni iki bin yirmi bir kasalarında uygulamıştık. Bunda da çok güzel olacağı kanaatindeyiz. Tabii müşterimizin zevkine kalmış. Belki çiftli model de isteyebilir. Bunlar da çiftli yaptığımız da vardı. Ön tarafta yine bir G yirmimiz var. Egzoz sistemleri, kaliper dolgu boyama işlemleri, üç kırk dönüşüm işlemleri gibi işlemler yapılıyor. Kaliperlerimiz kırmızı renkte yapılmış, boyanmış, yazımız yapılmış. Gayet güzel olmuş. üç kırk dönüşüme devam ediyoruz. Ön lip vesaire gibi işlemler mevcut. Şimdi dışarıda yine sırada bekleyen arabalarımız da var. Bir Audi'miz var. Ön S üç panjur işlemleri vesaire işlemler mevcut. Güzel bir çalışma oldu.
S beş.
S beş. Evet Berk Bey, sizi alalım. Güzel bir ses dinletelim. Sessiz moda geçiyoruz. Sesli modda sonra dışarıdayız. Kapalı modda stok denilebilecek kadar sessiz arkadaşlar.
Sırada bekleyen bir A üçümüz de var. İstanbul dışından geldi araç bize. Tekirdağ kırk. Nereden?
Kırklareli.
Kırklareli'nden gelmiş aracımız. Aracımızın üzerinde yine bir S üç dönüşüm tarzı bir işlemler yapılmış ama arabamızın sahibi Gökçen Bey çok beğenmediği için bunlarla ilgili revizyon yapıyoruz. Onu da anlatırız. Araba gazlarken, boş beklerken. Sivaslı yolu tıkama. Ağır ol. Evet, çekim yapacağız dedik yani her bildiğimiz otobana döndü. Gel geri. O abi ıslanmasın, orada çıkmasın da. Gazlamayalım diye her şeyi yapıyorlar. Evet, aracımızda ne işlemler yapıyoruz? Buradan bahsedelim bari, burası açılacak inşallah yol, öyle gözüküyor da. Evet, tır çevirdi, çok güzel. Sonunda gazlayabildik. Güzel bir çalışma oldu. Yani arabanın arka tamponla ilgili revizyon istemezseniz gördüğünüz gibi kesim yaparak gayet güzel, gayet tatlı bir hale getirebiliyoruz. Küçük dokunuşlarla güzel görüntüler. Yoksa ki bu arabanın hakkı tabii ki R S beş body kit koymak ama. Berk Bey, performans kaybı yaşıyoruz herhalde. Yaşla alakası yok yani değil mi bunun? Ya ne bileyim ya, sanki böyle bir gazlamakta bir sıkıntı yaşıyorsunuz gibi. Yani bu cross terliklerle böyle gezinip olmuyor bu işler. Yani basmak lazım, hakkını vermek lazım.
Öyle mi diyorsunuz? Teşekkür ederiz. Güzel olmuş mu projemiz? Beğendiniz mi? Teşekkür ederiz. Şimdi bu aramızı, arabamızı bitirelim. Ne yapacağız? Arka taraflarda stop çerçeveleri yapıyoruz. Arka difüzörü söküyoruz. Piyano black siyah boyuyoruz. Egzoz uçlarımızı Akrapovic olarak dudaklı model yapıyoruz. doksanlık model. Jant boyama işlemleri yapıyoruz. Kaliper dolgu boyama işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde işlemlerimizi bitiriyoruz. Güzel bir çalışma olacak ve karbon direksiyon işlemleri yapıyoruz. Direksiyonumuz da revizyon görüyor. Arabanın aşağı yukarı bir on günlük, on iki günlük bir kader birliği olacak bizle ilgili. Ha, bu arada tabii e, diskler ve kaliperleri de değiştiriyoruz. Müşterimiz bıraktığı zaman disk ve kaliperin de revizyon yapılmasını istedi. Bunlar da yine bizim bünyemizde. Çalıştığımız partner arkadaşlarla bitirebildiğimiz işlemler. Sahibine hayırlı olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.